Günaydın. Bugün karne günü. Bütün çocuklar güzel güzel karnelerini alacaklar. Benim aşkım da karnesini alacak. Şimdi biz uyandık. Aa! Belis küçük bir oyun oynuyor.
Evet. Ben oyun oynamıyorum.
Şimdi kiraz istedi. Ona biraz kiraz yedireceğim. Sonra kahvaltısını yapacak. Sonra hazırlanacağız. Saçlar, giyimler ve karne günü için hazırlık videosunu sizinle de paylaşmak istedik.
Ne yap?
Vereyim. Hem yanında bebeğine kitap oku hem kiraz ye, ne dersin?
Kitap okudum ki ben.
Ha, okudun mu? Tamam. Kuşum, elbise seçelim mi? Bugün okuldan mesaj geldi.
Evet.
Çocuklar istedikleri şık bir kıyafetle gelsinler dedi. Hadi aç bakalım dolabını, hangi elbiselerimiz var. Okulda giymediğin bir şey bulsak şöyle. Bir bakalım.
Ee, anne, mont, mont olarak bunu alalım mı?
Ben şöyle bir bakabilir miyim? Sana bir göstereyim. Mont mu bu havada Belis? Hava otuz beş derece. <laughs> Kızım. Bak şimdi. Pamuk Prenses elbisemiz var. Bu biraz yakabilir. Şu elbisemiz var ama bunu giymiştin. Şunlar var ama bunlardan daha fazla şık olması lazım. Bu elbisen biraz kısa geliyor. Şu elbiseni zaten dış çekimde giymiştin.
Bunu giyeyim.
Ee, o uzun kollu anneciğim. Yazlık elbise arıyoruz şu anda. Bir dakika. Şunun danteli yırtılmıştı. Buldum. İşte ben sana harika bir şey buldum. Farkında mısın? Bu kıyafeti aldığımızdan beri hiç giyemedin. Geçen bayram için almıştık biz bunu Belis'e. Ama bayramda başka bir kıyafet denk geldi. Sonra hava biraz serin olmuştu o tarihte, iki ay önce. Giyemedik. Bence bak şurayı asalım, şöyle uzaktan gösterelim. Gördüğünüz gibi bence bu elbise çok güzel görünüyor, değil mi anneciğim?
Evet.
Tamam. Biz bunu giyeceğiz arkadaşlar, tamam. Gördüğünüz gibi Belistoş sadece tek bir yumurta yemek istedi. Az önce kiraz da yemişti. Kuşum! Ne yapıyorsun orada, yere yatmışsın? Ah, bir de klimayı açmış, klimanın altına doğru yatmış. Ne bu sendeki rahatlık? Yalnız klimayı yirmi beş derecede açmışsın aşkım. Daha fazla mı ısıtmak istiyorsun burayı? Hadi kahvaltı geldi. Ee, şu masanı sandalyeni getirebilir misin kahvaltı için? Klimamızı kapatalım. Hadi bebişim gel.
Ne yapayım, belim kırık.
Koy anneciğim televizyonun önüne. Heh. Belistoş kahvaltılarını böyle yapıyor biliyorsunuz. Biz normalde uyandığımız zaman televizyon açmıyoruz. Biraz kendi vakit geçiriyor, oynuyor.
Ben arkadaşlar
Sonra kahvaltı saati açıyoruz değil mi anneciğim? Sonra da tekrar geri kapatıyoruz. Al bakalım.
arkadaşlar hatırladığınız üzere izle, izlediyseniz ben bir videoda Siz sen bir saat televizyon izleyin demiştim.
Evet. Hadi ben şimdi çatal getireyim. Çatal unutmuşum. Bir de sana su getireyim, olur mu baby'm? Video saati bitti kuşum. Saatimiz on buçuğa geliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın ben kendimi izliyorum.
Arkadaşlar Belistoş kendini izlerken şimdi kıyafet, saç işlerimize koyulalım değil mi? Şimdi YouTube saatimiz bitiyor. Kapattık. Hadi gel bakalım seçtiğimiz elbiseyi giyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben bunu giyineceğim. Ben giyindim.
Evet, Belistoş elbisesini giyindi. Çok tatlı, tüllü tüllü, çok güzel aşkım. Hadi şimdi saçımızı yapalım baby Tom. Saç hazırlıklarımıza başlıyoruz. Belistoş sarı sandalyesine oturdu. Şimdi onun saçına şöyle biraz sprey sıkacağım kolay tarama için, değil mi? Gel bakalım, çünkü saçları hem dalgalı hem de çok uzun olduğu için birazcık karışıyor. Şöyle yaptık. Tarağımız nerede? Evet, tarağımız. Şöyle güzel güzel bir tarayalım bakalım. Kuşumun saçları böyle her gün çok zor açılıyor değil mi baby'm?
Hı hı.
Bakayım sana bir. Neredesin? Aşkım benim oturmuş, güzelleşmeyi bekliyor. Şimdi ben bu saçları bir tarayayım geleyim, olur mu? Hem kamerayı tutup aa! Hem de tarayamadım.
Arkadaşlar annem saçımı elime çatır çatır saçımı yolarak yaptı.
<laughs> Arkadaşlar Belis'in saçını yolarak yapmışım. Şöyle göstereyim size. Dön bebeğim arkanı. Şöyle arkadan şöyle morlu morlu tokalar yaptık. Şöyle küçük morlar taktık. Bana bak tatlım bir. Şöyle ayağa kalk bir bana dön. Şöyle iki saçlarını öne getir iki yanlardan. Güzelce getir tatlım, bozulmasın.
Böyle kadar. <laughs>
Hı, bak bakayım bana şimdi. Çok güzel oldun değil mi? Ay- <laughs> Çıkıyoruz. Servis gelecek birazdan. Belis.
Ama ben sana yine geçeyim.
Bugün karne gününde Belis çantasında dağıtmak için arkadaşlarına çikolata götürüyor.
Ben seni geçtim.
Nereye?
Seni geçmeye.
Evet, karne günü için hazırız.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun acaba? Nereye? <laughs>
O zaman sen gideyim.
Hadi geç asansöre. Ben asansöre gidiyorum, sen kal.
Ben de geçeyim.
Neredesin?
<laughs>
<laughs> Baby tam. Acaba karnen nasıl gelecek? Hiç bunu merak ediyor musun hanımefendi?
Merak ediyorum anne.
Ben de çok heyecanlıyım ya. Hepsi pek iyi mi?
Pek iyi olabilir, pek kötü olabilir.
<gasps> Ne? Pek kötü mü? Sakın pek kötü görmeyeyim.
Tamam.
<laughs> Hadi geç.
Servis gelene kadar.
Çünkü okulda çok yaramazım.
Servis gelene kadar parka koşturuyoruz.
Çünkü okulda ben çok yaramazım.
Hayır. Asla yaramaz değilsin bebeğim. Ben senin uslu olduğunu biliyorum tabii ki. Çok fazla güneş. Sallanabilecek misin? Bu güneşten. Bir beş dakika sallan, sonra servis gelecek, arayacak. Ve Belistoş'u okula göndereceğiz. Son kez anaokuluna gidiyor. Seneye birinci sınıf olacak. Artık okul videolarımız birinci sınıftan paylaşırız değil mi baby'm? Ne yapıyorsun? <laughs> Asılı kaldın.
Sallanıyorum işte.
<laughs> Asılı kaldın. O nasıl bir hareketler? <laughs>
Ne yapayım, sallanıyorum.
Tamam. Belistoş'un arkadaşı da geldi. Arkadaşı da bizi servise uğurlamaya geliyor. Kuşum. Ark-
Bir tane arkadaşlar, ben servisin geldi, gidiyorum.
Hadi bakalım. Geç kızım. Neredeymiş? İşte servisimiz. Son kez bineceğiz. Son kez. Hadi geç kızım. Bin kuşum. Günaydın. Al anneciğim. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Toş gidiyor. Karne gününe gidiyor. Hadi bakalım, inşallah güzel bir karneyle gelir.